Var mı şey? Bende bir şey yok. Bende de bir şey yok. Aşağı inelim bakalım.
Polisler gemide arama yapıyorlar.
Güzel haber.
Konuşmamız lazım. Fazlasıyla ertelediğimiz mevzular var.
Öğlen uğrarım sana.
Silahlar bulununca Tahir'in de Mustafa'nın da iflahı kesilir.
Vallahi Tahir'in bunu umursayacağını pek zannetmiyorum. Zira onun başına başka bir dert açtım. Ben ona demiştim. Eğer senin olmayana el uzatırsan eninde sonunda hesabını ödersin.
Hiçbir şey umuruma değil. Öğlen gel, beni oyalama. Haydi.
Boncuğum günaydın. Ne kadar güzel bir gün değil mi? Ne içmek istersin? Çay, kahve? Omletin de soğuyor.
Ulan bunlar ne arar gemide?
Bilmiyorum. Yaklaştırmaylar. Ama bir şey aradıkları belli.
Ulan ne ararsınız benim gemimde?
Gemi senin mi?
He ben o.
İhbar var.
Ulan ne ihbarı?
Birazdan öğrenirsin.
Komiserim. Mustafa, ne oluyor? Ne araylar bunlar? Gemide ters bir şey yok değil mi?
Lan ne olacak gemide?
Tabii biri komadıysa. Vedat iti. Uyuşturucu falan olmasın?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.